Bugün Filistin'de ve dünyanın dört bir yanında yaşanan zulümler, sadece o coğrafyalarda yaşayanların değil, tüm İslam ümmetinin ortak meselesidir. Allah'ın kudreti sorgulanmaz. Asıl sorgulanması gereken, bu kudret karşısında bizlerin sergilediği sessizlik ve acziyettir. Allah'ın kudreti ve insanların sorumluluğu. Kur'an-ı Kerim, Allah'ın mutlak iradesini ve adaletini defalarca vurgular. İbrahim Suresi 42. ayette buyurulduğu gibi, "Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Ancak onları gözlerin dehşetle açılacağı bir güne erteliyor." Bu, Allah'ın zulme göz yumduğu anlamına gelmez. Aksine, dünyanın bir imtihan alanı olduğunu ve insanların özgür iradelerinden sorumlu olduğunu gösterir. Filistin'deki acılar, Allah'ın emri değil, insanların bu iradeyi zulüm için kullanmasının bir sonucudur. Ancak Kur'an, zulme karşı pasif kalmamızı emretmez. Bakara Suresi 155. ayette geçen sabredenlere müjdele ifadesi, sabrın sadece beklemek değil, aynı zamanda direniş ve mücadele azmi olduğunu vurgular. Bu noktada, İslam ümmetinin bu imtihanı ne kadar iyi verdiği sorgulanmalıdır. Yöneticilerin ve ümmetin sorumluluğu. Kur'an, yöneticilere verilen gücün adaletle kullanılmasına emreder. Nisa Suresi 58. ayette belirtildiği gibi, Allah, emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Bugün birçok İslam ülkesi lideri bu emaneti hakkıyla taşıyamıyor. Zalimlerle işbirliği yapıyor ya da sessiz kalıyor. Ancak bu sorumluluk yalnızca yöneticilere ait değil, tüm ümmete aittir. Hucurat Suresi 10. ayet, müminler ancak kardeştirler buyurur. Bir vücudun azaları gibi olması gereken Müslümanlar, Filistin'deki acıyı neden yüreklerinde hissetmiyor? Gazze'de yaşananlar, tüm İslam ümmetinin acısı olmalıdır. Uyanışın zamanı. Bu metin bir sitem değil, bir uyanış çağrısıdır. Filistin'deki zulüm, bize kendi imanımızı ve adalet duygumuzu sorgulama fırsatı sunuyor. Allah, sadece zulme göz yumanları değil, o zulme karşı harekete geçmeyenleri de hesaba çekecektir. Allah'ın vaadi açıktır. Adalet mutlaka tecelli edecek ve zalimler cezalarını bulacaktır. Ancak bu, bizim eylemsiz kalmamız anlamına gelmez. Ra'd Suresi 11. ayette geçtiği gibi, Allah bir kavmin durumunu, onlar kendi içlerinde olanı değiştirmedikçe değiştirmez. Değişim, içimizdeki vicdanın uyanmasıyla, adalet talebimizin yükselmesiyle ve somut eylemlerimizle başlayacaktır. Filistin'deki mazlumlar sadece dua değil, somut bir duruş bekliyor. İslam ümmeti, bu sorumluluğun bilinciyle hareket edip tarih boyunca adaletin sembolü olan rolünü yeniden üstlenebilecek mi? Bu, cevaplamamız gereken en önemli sorulardan biridir.